Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GTA'da size arabalarımı tanıtacağım. Bayağı güzel araba modifiye ediyorum ben. Evet. Başta gördüğünüz gibi bunu abim yapmıştı. BMW. Burada bir tane polis jeep arabasıyla neydi ya bu arabanın ismi? Hummer. Ha. Hummer var. Ondan sonra garajıma gidelim. Bir tane köpeğim var bildiğiniz gibi. Köpeğimi de sonra göstereyim size. Evet. Allah Allah. Arkadaşlar hemen garajımıza doğru gidelim. Yeşil olan yer bizim garajımız. Bizim çok şeylerimiz var arkadaşlar. Mesela arkadaşlar benim helikopterim var. 4 tane helikopter. Bir tane jet uçak yerim var. Orada satın alındık yani ama ben sadece arabalarımı göstereceğim sizlere. Bu arabadan başka bir tane motorum var, onu da göstereyim. Yani bayağı olduğu için sonradan oyuna geliyorlar arkadaşlar. Ama göstereceğim hepsini. Evet arkadaşlar, size tüm arabalarımı tanıtamayacağım galiba. Ya tanıtmaya çalışırım. Arabayı şuraya. Bu araba bence çok güzel. Ben seviyorum bu arabayı. Evet.
Evet arkadaşlar, Franklin'de arabalarımı göstereyim size. Bakın burada bir tane böyle var. Burada bir Lamborghini, burada da bir Pagani var. Evet, çıkalım. Bir de evdeki arabalarımı göstereyim size. Hemen direkt eve gidelim. Ben gittikten sonra iki şey daha geliyor eve. Oğlum yavaş gelin lan. Hızlı girene şu silahla kafasına dayayacağım ya. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı gitmeliyim. Daha, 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 daha. Daha hızlı gitmeliyim. Arkadaş. Ay yavaş gelin Allah aşkına, yavaş gelin. Ya Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı. Bakın gördüğünüz gibi bir motorumla bir arabam da böyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, başka şeylerim.
Ve bende olan başka şeyleri de göstereyim. Sadece Franklin'i yapıyorum o zaman. Helikopter yerine gidelim. Hatta bu sefer de diğer arabayla gidelim arkadaşlar. Bu araba da bayağı güzel. Abim yapıyor bu arabaları arkadaşlar. Abim siyah kırmızı renkleri seviyor. BMW'si de öyle yapıyor. Oğlum her zaman buradan geçtiğinde var ya, şu virajı alamıyorum ve duvara diyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, şarj az. O yüzden öyle şey çıktı. Hemen kapattım. Bu arada sen neyden oynuyorsun? Oha. Oha. <laughs> Sen neyden oynuyorsun ha falan derseniz ben evde Xbox 360'tan oynuyorum. PES falan da atabilirim. Yani atarım, sıkıntı değil arkadaşlar. Çok da iyi oynuyorum demiyorum ama atarım ya sizin için. Sıkıntı değil. Bakın Xbox 360'da şurada gördüğünüz gibi Xbox 360'da orada. Evet. Arada arkadaşlar ben şu kamerayı televizyona çok çok zor yaslıyorum. Televizyonda ekran kaydı bağlayamıyorum. Yani size kamera arkasını göstersem şaşırırsınız. Çok mantıklı yapıyorum ama. Evet, az kaldı helikopterimi göstermeme de. Evet, bu videoda Franklin'in satın aldığım şeyleri gösteriyorum sadece. Helikopterimle uçaklarımı da göstereceğim. Sonra başka bir şeyim yani olsa bile o kadar da göstermeyeyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burayı da ben satın aldım. Burada Merviç'le Hop. Bu helikopter var. Bu da bende var. 4 tane helikopterim var. Biri o siyah olan, biri bu. Bir tane de arkadaşlar videoda bahsetmiştim bununla. Bakın bu büyük helikopter var. Bunda. Burada da bir tane savaş helikopteri var. Evet, savaş helikopterimiz de öyle gördüğünüz gibi. Füze falan tarıyor bayağı. Evet arkadaşlar, hemen hatta bununla gidelim. Bununla havalimanına gidelim. Zaten çok yakın işte, hemen şuraya. Bir tane jetim, iki tane de pervaneli uçağım var. Bir tane de tankım var. Tankla da video atacağım arkadaşlar. Evet, havalimanına geldik. Bakın arkadaşlar, Michael'ın satın aldığı yer, ben Trevor'da almamıştım. Michael'ın satın aldığı yer bura. Dur lan şu uçağı taramalıyla bir imha edeyim. Adam indi arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bunun şey sistemi de var. Böyle ortalayıp atabilir. Oha! Oyunun bug'ını gördünüz mü? Şu helikoptere uzaktan göstermiyor ama. Evet, garaja da geldik arkadaşlar. Şöyle inelim. Oğlum nereden iniyor? Arkadaşlar burada benim garajım. Gördüğünüz gibi şu polis modu yine gelebilir diye yapalım. Evet arkadaşlar, iki pervaneli uçağım, biri bu. Bununla pilotluk yapacağım zaten. Lukors bir jet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir siyah jet. Bayağı güzel. Rio Tank. Gördüğünüz gibi tankımıza da yargı dağıtacağız. Evet arkadaşlar, biraz düşüneyim başka neleri satın almıştım diye. <clears throat> Başka. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Hemen videodan çıkmayın. Ben bir şey düşünüyorum şu an. Başka bir şey satın almış mıydım?
Yok arkadaşlar, başka bir şey almadım. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay. Yani tank patlar mı? Neden patlamıyormuş?